An başlıyor, çekimi aldı.
Ben de alıyorsun.
Alıyor, üçünü de alıyor. Evet dayı. İşi günün anlamıyla ilgili söylemek istediğin bir şey varsa söyle.
Valla günün anlamı çok önemlidir. Biz Celal Geçgin'i çok seviyoruz. Kendisi sağ olsun babamız gibidir bizim için.
Tabii.
Babam, rahmetli babamızın bize yapmadığını belki Kivram Celal bize yapmıştır. Bize akıl fikir vermiştir.
Muzur Elvan.
Onun için biz de düşündük, taşındık, dedik ki bu Kivram Celal'ı bir gün böyle genç olarak ağırlayalım, aramıza getirelim.
Ağırlayalım. Tabii.
Kendisine ufak tefek bir şeyler yapalım. Onun için biz de böyle bir oluşumda bulunduk. Sağ olsun Kivram Celal da dayımı çok severim. Bizi kırmadı.
Kırmadı bizi.
Kırmadı.
Buraya kadar geldi.
Eşlik etti bize.
Kendisine teşekkür ediyoruz. Senin bu konuda söylemek tabii bizim koca köyünde bir dernek oluşmuş.
Köyümüzde dernek oluşumu var.
Bizi şimdi ikna etmeye çalışıyor da biz genç olarak tabii dernekler pek de bizim açımızda şey değil yani. Yani yine de tabii Kivram'ı kırmayı düşünüyoruz yani.
Yine de düşünüyoruz dayının için.
Tabii ailece kurduğunuz derneğe aileni gönderse çivi çaktırsın, levayı havada tutar. Çarşının göbeğinde. Koca aile birliğini birleştirmeye çalışıyorsun. Ona da ters görünüyorsun. Yani hakikaten bu da yani.
Evet. Bu da saygıdeğer bir şeydir.
Buna çok saygıdeğer.
Kozluca'nın birliği oluşumu için kooperatif çok güzel bir şeydir.
Ha, dağıtmaya çalışıyorsun.
Dernek. Biz de buna destek veriyoruz gençler olarak.
Tabii
Seneye de yönetimi benle inan almaya çalışıyoruz.
Ha.
Gençlik artık yönetecek.
Alırlar. Aynen öyle.
Yaşlar çıksın kenara.
Yani Kozca'da insan olarak idrak ediyorsa bu İsmail'in konuşmalarına baktığın zaman ailesinin bundan 2 ay evvel sene miydi? Evvel seneki olaylarını belki gözden çok aileler görmüşler evlerinde gezerken bu Kozca'yı dağıtalım, şey yapalım
ben şimdi Kivram'a şey sormak istiyorum.
toplumdan.
Kivram, sen şu an böyle 3 tane gencin içinde kendini yani hangi duygu sana kabarıyor? Onu bize bir anlatır mısın?
Gençlik duygusu şimdi yaşlarla irtibatlandım, yaşlanırım.
Tabii gençler daha genç kalır.
Gençken geziyorum, daha genç kalmam lazım.
Ruhu gençtir.
Genç fikirler, lise mezunları.
Daha güzel.
Kendi yetiştirmiş, Almanya'ya gitmiş gelmiş. Bazı örnekler alırım.
Sağ ol.
Bugün Berber İlhan dediği zaman çocuklu hali görünüyor ama
Sağ ol Kivram.
Biraz da benim var.
adam en iyi işlek yerde çalışıyor.
Ne?
Biraz da benim var.
Her insandan biraz bilgi alırsa beni daha farklı geçecektir.
O diğeri siktir. Hı? Tabii. Nerede?
Ama eşek kendini yetiştirememiştir. Benden geri farklı kelimeler yaratıyor.
Doğru doğru, eşektir o.
He.
İki katlı ev yaptı dayı.
Beyaz güllere de 2 katlı ev yapmış. Bugün çatılı üstte çift sıcak su, soğuk su banyolarını yaptırmış.
Bana benim.
Benim ona ihtiyacım yok. Yalnız çarşıda herkes benim yanımda konuşamaz yani. Çünkü ben para insanlar için hayat harcadım yedim.
Biraz da benim şeyim.
Beyaz güllere gelince yanımdaki arkadaş da beyaz güllere çok iyi babalıklar yaptım. Şavakları teşvik ettim. Onlara 20-30 hayvan böyle un, bu şey tuz muz yüklerken geçmişler. Sonunda piyasaya koyduktan sonra biraz yanlışlara girdiler. İşi dağıttılar. Şimdi İlhan inan Beyaz Gül de zaten terbiyesiz adam olsa babam bana <laughs> 1000 lira vermedi yurt dışına gidem. Onu arabayı altına koymuş. Bugün 100 milyarı da odur bankada.
Gene de Allah razı olsun. Böyle bir günde içimizdedir. O da sağ olsun. Demek ki
Kibrem bir de benim senin arıların var galiba. <clears throat> Sen bu arıcılık konuda ne demek istiyorsun? Onu da bir bize böyle anlatır mısın? Bu yabancı arılar sizi etkiliyor mu?
vallahi arı yönünde yabancıları bırakmasak çok iyidir. Faydalı olur.
Çünkü Hıdır Sayı da diyordu bırakmayalım yani yabancı arıları, onun için diyorum.
He. Arı yönünde çok iyidir. Arı yönünden kendimi yetiştiremedim bakma. Çocuklar beni harcadı. Yoksa farklı arıcılık yapıyordum. Munzur Erdoğan'ın 17 sene köy muhtarı iken 90 arı köye indirdiğim zaman aklı hayal duruyordu. Eşimin oğluna yaptırmış 3-4 kat. Ben belki de 20 kat ev yapabilirdim. Orada Allah'a şükür gene de iyiyiz.
Tabii çocuklar da gitti yurt dışına, borçlarını da bitirirsen kendin toparlarsın dayı.
Çocuklar yurt dışındadır, hiç Erdoğanlar zayıf görüyor beni yani, değil mi? Bir iki kozik tuğla yıkmışlar üst üste Erdoğanlardan.
Ama Celal dayı hastaneye ilk düştüğünde Erdoğanlar ilk sana çiçek alıp geldi. Oraya da dikkatini çekerim.
Allah razı olsun. Ha, geldiler, Elazığ'da geldiler. Şey.
İlk seni sormaya gelen yine Erdoğan'a koştu.
Aynen, aynen geldiler. Mehmet Erdoğan'a oy vereyim diye sonunda da ben de vermedim.
He. <laughs> Ama ben de bak 3 ay boyunca gittim dayıma hizmet ettim. Soruyordum, gazete alıyordum kendisine.
Ya Kivacalar?
İlgileniyordum. Benim öz dayımdan ileridir bende.
Dayıcığım. Şimdi dayım canıma ben farklı bir şey sormak istiyorum da.
Şimdi Dayın Celal, Allah razı olsun, geldin bana hizmet yaptın.
Buyurun. Ellerinden öperim, saygı duyuyorum.
Yalnız bu hizmetleri daha önceden farklı hizmetlerle birbirimizle ilgilenebilirdik.
Ama yeni yeni kendimizi yetiştirdik dayı.
Yani bu da Erdoğan'ın cehaletliği zamanında şerefsizin biri benim kız kardeşimi şey etti. Belediye reisine teşvik etti. İlkokul mezunu olmadığı halde. Ailemizi o zaman biraz sarstığı halde Orman İşletme Müdürlüğü'nde çalışan rahmetli Abbas Erdoğan bir gün iki kişi bizden gitmiş, o istiyor kendisinden.
Erdoğan.
O kalkmış demiş ki ailesi çok hanımefendi bir ailedir. Erzincan'dandır, Kolcalardan da değil. Kendisine demiş Abbas Bey bir oyumuzu ona verelim, Munzur amcanın kızına verelim, bir oyumuzu da şeye verek, Yerlikayalara verek. O memur olduğu halde, şey ettiği halde ilerici olması lazımken o okur yazarsız kadına karşı. Kız demiş aşiret ağamız elden gidiyor. Kalkıp bir kıza oy mu vereceğiz? O zamanları daha farklı olsaydı şimdi de bak Allah'a şükür çocuklarla rahat oturabiliyoruz, ilgileniyoruz birbirimizle.
Tamam.
Demek ki aydınlanmışlar, ileri görmüşler.
Ama işte Abbas Erdoğan 67 köyde saygı duyulan bir insan ha.
Kibrem sen bir, ben Kibrem'e şimdi bir şey sormak istiyorum. İloş.
Heh.
Daha
Ben Kibrem'e bir şey sormak istiyorum. Sen bu gençliği neye borçlusun? Sen herhangi bir iksir mi içiyorsun? Ne yapıyorsun sen? Niye böyle genç kardeşim?
Nedir? Viagra mı alıyorsun?
şimdi ben gençlik kutsalında zaten yurt dışından veyahut da Almanya'da şehirler arasında gelen insanlarımız ya Celal abi, Celal amca sen niye böyle gençsin bir şeyiz? Oğlum diyorum ben para yiyorum. Ben tuğla taş üst üste koymuyorum. Ben para harcıyorum.
Ona borçluyum. Bir de mesela bak kahvede oturup bazı yaşlı namuslarla oturacağım ama lise mezunu gençlerle oturuyorum. Bak kırsal kesimde en güzel yerlerde doğayla beraber yaşıyorum.
Tabii. Doğayı da biraz böyle çekeyim. Bulunduğun yeri dayı.
Ne olacak? Tabii ki genç kalırım yani.
Bulunduğumuz bölgeyi. Kılkanların karşısındayız. Kum ocağının karşısında.
Herhangi bir iksir falan kullanmıyorsun değil mi?
İksi kullandığım sen terbiyesizlik yapıyorsun.
Aa.
Ben gidip kılıçlarla birleşeceğime siz kızı kolcalardan bir tane bana verseniz daha farklı yerlerde olabilirdim yani. Aşiretçilik zararlarını çok çektim.
Ama yengem için ne diyorsun? Beyt uşakların en popüler kızıydı o zaman.
Son popüler kızıydı şeyde, belki Erdoğanlarda öyle onun ayarında yoklardır.
Yok, saygı duyarım zaten.
Yalnız aşiretçilik yönünden yani ters düştüğüm için geri kaldık yani.
Tabii. Ama zaten toplumda da herkes diyor ki Celal Kılıç diye sana hitap ediyorlar.
Gene o da farklı şeydir.
Tabii.
Celal Kılıç ya bu sefer yerli kalara yağ çekeriz namuslara. Ben şimdi konuşacağım.
<laughs> Ha, şimdilik bu kadar.
Bunları bırak.
Yemek yiyelim. Yemekten sonra tekrar devam ediyoruz.
Bunları bırak.
Celal, senin için sesinin çok yanık olduğunu söylüyorlar. Doğru mu yoksa şaka mı yapıyorlar?
Yok, her yönüyle o yönüm olsaydı için 10 sefer evlenmiştim. 10 tane evlilik yapmıştım. Saz bir, saz çalma bir, oyun oynama düğünlerde iki. Bunlar benden azınlı olduğu için, beceremediğim için o konudan geri kaldım yani.
Yani öyle bir şey.
Ağa, bir akşamdan bir akşama
Bir akşamdan bir akşama merhaba demeden daha bu gitmeler gitmek değil.
daha bu gitmeler gitmeler
Eğil yavrum savul değil, bu
biz bakım
Gülmeyin orada güler bize lan.
gitmeler gitmek değil.
değil.
Eğil yavrum rüzgar eğil, bu
Eğil yavrum rüzgar eğil, bu
Net kelime çıkar, kelime net
gitmeler
benimki sevda değil.
çıkar.
değil.
Hoppe!
Hey hey hey.
Bir sene söyle devam eder biz arkandan. Söyle devam eder. Uy küçüktür.
Aslında dayı sen başa geç ha.
Bak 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 bak.
Sen başa geç dayı ya.
Ben anlamıyorum.
He. Bahçelerde bağın var mı dağlarda? Ne?
Sen gel daha canlı olur.
Hangisini oynuyoruz işi?
Bilmem.
Bahçelerde badem var Leynuri, ben sana kurban olayım Leynuri. Bahçelerde bağın var Leynuri, ben sana kurban olayım Leynuri. Te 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 hay hay.
Dağlarda düğün var, halaya devam.
Bırak ulan hareket etme. Ulan sürmeni geri biz götürürüz.
Dağlarda düğün var.
Onu söylemeyin.
Kim karışıyor karışıyor. İşte gel sen de geç başa, ben de çekeyim.
T T T T hoy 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 T T T T T hoy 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 T T T la la le le.
Oğlum. Ya o ne de elindeki acaba?
Ben bu yolun içi karıma. Ya bu kız dağa gitmiş ya.
Ya bu değil, bu gitmedi ya. Ya ne güzel
Gitmiş oğlum buna.